Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sıfırdan eğitim serimizin bu videosunda sizlere Metamask cüzdanına ağ eklemeyi ve coin eklemeyi göstereceğim. Eğer kripto paralarla ilgileniyorsak bunun yanında DeFi yani merkeziyetsiz borsaları da bilmemiz gerekiyor. Merkeziyetsiz borsaları kullanabilmek için yani DeFi'ları kullanabilmek için de Metamask ve benzeri dijital cüzdanları kullanmayı çok iyi bilmemiz lazım. Öncelikle Metamask kurulum ve kullanım videosunu izledikten sonra bu videomuzda da ağları nasıl MetaMask'e bağlayacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra bizi ilk defa böyle bir sayfa karşılayacak. Metamask Ethereum destekli bir cüzdan olduğu için ilk kurulumunda Ethereum ağı zaten bulunuyor. Örneğin bize BSC yeni adıyla BNB Smart Chain ağı lazım veya Polygon ağı lazım. Bunlar için ne yapabiliriz? Öncelikle arkadaşlar şunu gördüğünüz gibi şuradan görünümü genişlet var. Buraya tıklayarak işlemlerimizi daha kolay yapma şansı elde ediyoruz. Görünümü genişlet dedik ve bize böyle bir ekran çıktı. Şimdi burada iki çeşit ağ ekleme yolu var. Birincisi kolay, ikincisi birazcık uğraştırıcı. İkisini de göstereceğim. Çünkü bazen o kolay dediğim yolda o bulunmayabilir. Bunun için manuel girmeniz gerekecek. Hemen Chainlist.org sitesine giriyoruz arkadaşlar. Bu site güvenilir bir sitedir. Cüzdanınızı rahatlıkla buraya bağlayabilirsiniz ve birçok ağı da kendisinde barındırıyor. Buradan ağ ekleyebilmek için öncelikle bize lazım olan ağı bulmamız lazım. Öncelikle sağ üst köşeden Metamask cüzdanımızı bağlıyoruz. Yani bu cüzdanımızı buraya bağlamamız gerekiyor. Connect Wallet dedik ve otomatikman bağlandı. Neden? Çünkü zaten burada şifremizi girmiştik. Cüzdanımız açıktı. O yüzden hemen bağlandı. Şifre istemedi. Şimdi bize lazım olan ağ hangisi? Örneğin Polygon Mainnet ağı. Add to MetaMask diyor arkadaşlar. Çok basit bir şekilde buraya tıkladığımızda sağ tarafta çıkan bildiriye onay veriyoruz ve şu anda Ethereum ağında olduğu için ağı değiştir diyor. Değiştir dedik ve şuradan baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Polygon ağına geçti. Burada sadece Ethereum ağı vardı. Bir tane daha ekleyelim. Örneğin Avalanche ağı yani AVAX ağını ekleyelim. Buradan da Add to MetaMask dediğimizde çok kolay bir şekilde yine onayla diyoruz. Ağı değiştir diyoruz ve buradan bakın Avalanche ağı yani diğer adıyla AVAX ağı eklenmiş oldu. Bu kolay yolu. Bir başka özelliği daha söyleyeceğim. Örneğin bazen projeler testnetleri yapıyor. Testnetlerde ana ağ yerine testnet ağını kullanıyor. Bakın zaten burada gördüğünüz gibi Ethereum ana ağ diyor. Bir de bunun yanında ağların testnet ağları var. Bunun için ne yapabiliriz? Burada var mıdır? Hayır, yok. Cüzdanı bağladıktan sonra gördüğünüz gibi burada testnet var. Burayı açıyoruz. Açtıktan sonra bizim karşımıza artık mainnetler ve testnetler gelecek. Şimdi burada örneğin Avalanche'ın ana ağı Bu da Avalanche Fuji Testnet demiş. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu da direkt böyle ekliyoruz. Onayla diyoruz. Ağ değiştir diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Avalanche Fuji Testnet'i buraya eklendi. Veya örneğin Polygon Testnet'ini yükleyeceğiz. Polygon Testnet'i Mumbai ağı. Bunu da kolay bir şekilde ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Bu kolay yoluydu arkadaşlar. Bir de zor olan yolu göstereceğim. Bunun için ne yapabiliriz? Buraya BSC ağını eklemedik mesela. BSC ağını manuel olarak buraya nasıl ekleyebiliriz onu göstereceğim. BSC to Metamask yazdığımızda karşımıza çıkan ilk siteye girdiğimizde burada bakın bize gerekli bilgileri verecek. Evet. Ana ağ yani mainnet ağ. Burada da test ağını vermiş. Binance Smart Chain ağının testnet ağını. Bize lazım olan nedir? Bize lazım olan mainnet ağı yani ana ağ. Şimdi sayfayı ikiye böleceğim. Burada ağ kısmına bakın sağ üst köşede ağ kısmına tıklıyorum. Burada bir ağ ekle butonu var. Buraya tıklıyorum ve şimdi bana ağın ismini soruyor. Ağın ismi Smart Chain ağı. Kopyaladım, yapıştırdım. Yeni RPC URL adresi. Tabii ki de yeni RPC URL adresi burada. Bunu aldım. Kopyaladım. Yapıştırdım buraya. Zincir kimliği 56 olduğunu söylüyor. Buraya 56'yı yazdım. Para birimi BNB. Bunu da yazıyorum. Ve son olarak URL adresini istiyor. Bunu da yazdım. Yapıştırdım. Şimdi size ufak bir uyarıda bulunacağım. Bakın buradan kopyalarken sol tarafa bakarsanız buradan kopyalarken arkadaşlar şuradan kopyalarsanız yani H harfinden önce veya M harfinden sonra herhangi bir boşluk kalırsa bunu kabul etmeyecektir sistem. Boşluk olmaması lazım. Direkt şuradan almanız lazım. Denemesini yapıyorum. Bir boşluk var şu anda başta. Bakın URL adresi geçersiz diyor. Neden? Çünkü başında bir boşluk var. Bakın şu boşluğu sildiğim anda kaydetti. Veya sonuna bir boşluk bıraktığımda aynı şekilde kabul etmeyecektir. O yüzden arkasında veya önünde herhangi bir boşluk bırakmamaya dikkat edin. Evet, olayımız bu kadar. Zor olan dediğim kısım bu yani. Önemli olan bu ağın gerçek bilgilerini bulabilmek. Buraya kaydet diyorum bakın. Sağ tarafa bakın. Buraya kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi BNB Smart Chain ağı eklenmiş oldu. Nerede? Burada. Aynı şekilde testnet ağını eklemek istersek de buradan testnet ağı ismini yazıyoruz. Smart Chain Testnet. PRC URL adresini alıp yapıştırdım. 97 olduğunu yazıyorum. Zincir kimliğini. Burada da BNB olduğunu yazıyorum. Ve son olarak testnet URL'sini alıp buraya yapıştırdım. Kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi Smart Chain Testnet ağı, bu da Smart Chain ana ağ olarak gözüküyor. Şimdi Chainlist.org sitesinde kolayı varken neden zor olanı da öğrendik derseniz hem işin mantığını öğrenin hem de yeni bir ağ vardır. Henüz daha Chainlist.org sitesine gelmemiştir. Onu manuel girmeniz gerekecektir.
Ve o yüzden manuel olarak eklemeyi de sizlere gösterdim. Buradan ağ silmek isterseniz de şöyle bakın yanında çarpı işaretleri çıkıyor. Şuraya tıklayarak ağları silebilirsiniz. İşiniz bittiğinde veya artık kullanmayacaksanız buradan şöyle silebilirsiniz. Şu anda bulunduğunuz ağı silemezsiniz. Ağ değiştirmeniz gerekecek. Ethereum ana ağına geçiyorum ve buradan bunları tek tek siliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, ağ eklemeyi gördüysek şimdi de token eklemeyi göreceğiz. Token eklemek için yapmamız gereken CoinMarketCap sitesine gidiyoruz arkadaşlar. Öncelikle buradan token'ımızı bulmamız lazım. Ne ekleyeceğiz? Örneğin herkesin bildiği bir şey olsun. Dogecoin. Dogecoin'i seçtim. Burada da iki yol var. Hem otomatik coin eklemeyi hem de manuel eklemeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda Binance Smart Chain ağındayım. Ve Dogecoin'in hangi ağı desteklediğine bakıyorum. BNB Smart Chain ağını desteklediğini görüyorum. Direkt buradaki bakın MetaMask'in amblemi var. Buraya ne diyor? MetaMask'e ekle diyor. Buraya tıkladığımda arkadaşlar sağ tarafta token ekle diyor. Token'a tıklıyorum. Cüzdana başarıyla eklendi diyor. Bakıyorum burada Dogecoin görünüyor. Başka bir tane daha ekleyeyim. Şu anda burada varlıklar kısmına tıkladığınızda arkadaşlar şuraya eklediğiniz tokenları veya coinleri görebilirsiniz. Şimdi burada hem kendi ağını hem de başka ağları destekleyen AVAX'ı ekleyeceğim. Burayı İngilizceye çevirelim. Avalanche olarak görmüş olun. Şimdi burada Binance Smart Chain ağındayım ve MetaMask'e ekle diyorum. Token'ı ekle dedim. Gördüğünüz gibi buraya AVAX gelmiş oldu. Şimdi ben buradaki AVAX'ı niye Binance Smart Chain ağına ekledim? Çünkü ben bu AVAX'larla BSC ağında işlem yapacağım. Şayet eğer kendi ağında işlem yapacaksam onu ayrıca buraya eklemem gerekiyor. Veya buradan hangi ağ var? Moonbeam ağı var. Onu da buraya ekleyelim hemen. Moonbeam ağını MetaMask'e ekledim. Gördüğünüz gibi artık buradayız. Şimdi bunu nasıl ekleyeceğim? Burada otomatik ekleme yok. O zaman bu adresi kopyalayacağım ve geleceğim MetaMask'e ve burada bakın tokenları içe aktar var. Buraya tıklıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Zaten eğer adresi doğru yazdıysanız token sembolü ve token ondalığı otomatik olarak buraya çıkıyor. Yanlışsa zaten çıkmaz. Bakın bir harfini sildim. Geçersiz dedi. Tekrar ekliyorum ve bakın aşağıda özel token ekle diyor. Tıklıyorum. Tokenları içe aktar diyorum ve artık geri geldiğimde burada AVAX'larımı görebiliyorum. Şimdi her coin'in CoinMarketCap'te böyle adresi bulunmayabilir. Bunun için ne yapacaksınız? Yeni bir coin çıkmıştır. Henüz CoinMarketCap'te bilgileri bulunmuyordur. Ne yapacaksınız? O coin'in veya o projenin sosyal medya ağlarını takip edeceksiniz. Telegram olur, Twitter olur, Discord olur. Buralara gidip oradaki yöneticilere ağ adresini sorduğunuzda sizlere vereceklerdir. Ve onunla gelip Buradan manuel olarak bu şekilde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hem kolay yolunu hem manuel yolunu öğrenmiş olun. Bu önemli. Veya yeni bir proje vardır. Bunun testnetine katılacaksınız. Bunları buralarda bulamayabilirsiniz. Bunun için hepsini manuel eklemeniz gerekebilir. O yüzden hem kolay olanını hem zor olanını öğrenin arkadaşlar. Evet, bu eğitim videomuzda sizlere dijital bir cüzdan olan MetaMask'e hem ağ eklemeyi hem token eklemeyi öğrettik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.